İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 25 Eylül 2025. Arkadaşlar saat 18.43'te seans biter bitmez Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Habere şöyle hızlıca bakalım nedir ne değildir diye. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi. Hemen bakıyoruz açıklamasında. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Destek Kredi Factoring, Ensari Gıda, Link, Vertu ve Yeşil payları arkadaşlar. Bakın sadece yeşil, yeşil yapıda değil, yeşil gayrimenkul yatırım ortaklığı da değil, yeşil paylarında 26 Eylül 2025 tarihinden yani yarından itibaren 24 Ekim 2025 tarihi işlemlere kadar açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemeyecektir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar açığa satış sadece zaten BIST 50 hisselerine geçerli bir durum şu aşamada. Bunun dışında kredi işlemlerde zaten amaç burada küçük yatırımcının ani kararlar verip gidip örnek veriyorum hissenin yükseleceğini düşünüyor, gidip adam kredi çekiyor. Lambadan elinde patlıyor. Ondan sonra vay anam yandım, SPK nerede, bilmem kim orada, bu burada mı, şu şurada mı arkadaşlar. Yanmışa ve ölmüşe, o yanmışın dışında yanmışa ve ölmüşe çare yok. Onun için hani bu tür durumlarda SPK önlemini alıyor. Yani böyle biraz uyanık olup da kredi işlemi açıp da yükseleceğini düşündürüp sizlere de insanlar bazen düşündürtüyor veya direkt al diyorlar. Ondan sonra patlıyorlar arkadaşlar. Yağınızda kavurmayı bilmek lazım diye düşünüyorum. Neyse iyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.